Kamon beybi! Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu hafta yeni saç rengimle karşınızdayım.
Harika olmuş. Aradığım lezzet.
Dalga geçme be. Ne var yani, ben de çok ünlü bir YouTuber olduğum için saçımı boyatabilirim.
Bence her yerini boyat.
Neden olmasın? Evet arkadaşlar, hepinize ankete katılıp saç rengimi seçtiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tip anketlerimiz devam edecektir.
Zeki, bu hafta hangi rezilliği oynatacağım bize?
Abi bu hafta Human Fall Flat adlı nadide eseri oynayacağız.
Yani Türkçesi?
İnsan düşer yere gibi bir şey ya da insan gibi yere düşün herhalde falan filan. Ben de bilemedim.
Yine mükemmel bir isim. Önce PUBG dedin. İsimsiz oyuncular savaşta filan. Şimdi de insan düşer. Ulan benim günahım ne? Bir de bunları oynuyorum.
Bak abi, ben beyazım, sen turuncusun.
Oğlum sarhoşmuşum ben. Niye tutuyorsun beni 2 saattir?
Abi bu oyunda bedenlerini yeni kontrol etmeyi öğrenen iki embesili canlandıracağız.
Oh, bedenden bana beden. Beden lafına bayılıyorum. Beni benden alıyor. Bedenden veriyor.
Abi kendine gel.
Oğlum bıraksana. Lan! Ah!
<laughs>
Zeki bittin sen. Beni kimse aşağı atamaz.
Gel lan gel. <laughs> Bir daha atacağım. <laughs>
Attırmam. Anam! Zeki, bu oyunun mantığını söylemezsen seni döverim.
<laughs> Anlatacağım abi, dur. Önce seni çekeyim biraz daha. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Tango mu yapıyoruz burada? Hoppala! Lan yürü git.
Tamam, şimdi şu kapıyı açıp içeri girelim.
They will push every button they see.
Çekilin! Allah Allah Allah!
Abi bak, heykelimi dikmişler oraya.
Oğlum ne kadar ayıp. İşenir mi oraya? Gel bakayım buraya. Bırak orayı lan.
Ya çekiştirmesene beni.
Zeki bırak oğlum.
Asıl sen bırak.
Oğlum ben nasıl tuttuğumu bilmiyorum ki zaten. Bütün tuşlara basıyorum.
Neyse neyse, hadi tamam, yürü gir şu kapıdan.
Opportunities with both of their hands.
<laughs>
Yet they can't
Ulan alacağın olsun Zeki.
Nasıl da itledim ama. <laughs> Çuval gibi düştün.
and never will.
Burası neresi? Haydarpaşa Otogarı mı? Çok değişmiş ya. Trenler şaha kalkmış.
Şimdi abi amacımız bir şekilde o trenin üstüne çıkıp yolumuza devam etmek.
Hadi bakayım. Ah!
Abi bana bir el atsana.
Al evladım.
Çüş! Oha! Yavaş lan! O nasıl el atmak?
Pardon Zeki, elim kaydı.
Neyse şu çöp kutusuyla deneyelim bir de.
Hadi bakalım, gel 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 gel. Oğlum atlasana hadi trene.
Dur abi, kolay değil o kadar.
Şu anda çok saçma şeyler yapıyoruz Zeki.
Tamam tamam, olacak gibi.
Lan nereye olacak gibi? Allah Allah, bırak oğlum ayağımı.
Orhan abi düşüyoruz.
E düşeriz tabii, ne tutuyorsun ayağımdan?
Neyse neyse, ben şu bankı çekeceğim şuraya. Belki onun üzerinden atlayabilirim. Aha da vallahi da başardım, billahi da başardım.
Ben yapmıyorum Zeki, ben yapmıyorum. Lanet olsun bu hayata, Allah!
Ya abi hemen pes etme, başarabilirsin.
Aa, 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 aa. Nereye geldim lan ben böyle?
Abi geçtin işte diğer tarafa. Çok ballısın. Ben de geldim şimdi. Ha? Gel şu yukarı çıkmaya çalışalım sarmaşıklardan.
Oo, oo.
Abi ne yapıyorsun arkamdan? Saçmalama, çekil.
Tamam ulan, ben gidiyorum o zaman. Biraz daha uçacağım şurada. Hoppa! Oğlum en keyifli şey aşağı düşmek bu oyunda ha. <laughs> Oo!
Wasted oldun abi.
Wasted ne lan?